Merhabalar, ben Hasan Fehmi Yavuz, Atölye Fehmi'nin kurucusu. Bugün sizlerle beraber Rox Wood'un avuç taşlama makinelerine takılan zımpara aparatından bahsedeceğiz. Buyurun başlayalım. Ürünümüzü burada herhangi bir avuç taşlama motoruna takılmış hali var. Metal bir kaidesi var. Üzerine dört tane makarası var. Makaralardan bir tanesi avuç taşlama makinesinin üstüne miline takılıyor. Dolayısıyla avuç taşlamanın üzerindeki bütün koruyucuları çıkarmanız gerekiyor. Güvenliğimiz açısından arkadaşlar aparatı tamamen tezgahımıza sabitleyip kullanıyoruz. Aynı zamanda bu tür aparatlarla beraber çalışırken mutlaka yüz koruyucumuzu da takıyoruz. Aparatın kullanım yüzeyi zımparanın arkasında metal kaide ile destek, metal plaka ile desteklenmiş olan yüzey kullanılmak için yapılmış. Aynı zamanda buraya dik olarak bir plaka konmuş. Dolayısıyla iş parçanızı bu plakanın üzerine koyup burada çalışabiliyorsunuz. İçinden çıkan malzemeler, e, zımparalar, alüminyum oksit, altmışlık zımparadan dört yüzlük zımparaya kadar farklı büyüklüklerde geliyor. Rox'un bu ürünü özellikle çalışacak çok büyük bir alanınız yoksa ve ufak tefek objeler yapıyorsanız zımpara işlerinizde size yardımcı olacağını düşünüyorum. Eğer ürün denemek isterseniz Atölye Fehmi'ye her zaman bekleriz. Hoşça kalın.